Basına ve kamuoyuna. İlçemiz Silvan Muhtarlar Derneği olarak Silvan'da yeni yapılan yüz elli yataklı son model cihazlarla donatılan Doktor Yusuf Azizoğlu Devlet Hastanemizdeki sorun ve sıkıntılara çare bulamamaktayız. Görüştüğümüz yetkililerden net bir cevap alamamaktayız. yüz bin nüfusu ilçemizde ayrıca çevre ilçelerinden geldiği hastanemizdeki eksiklerimiz had safhadadır. Örneğin başta fizik tedavi olmak üzere kadın doğum, genel cerrahi, göz, kulak, burun, boğaz branşındaki doktorlarımız temellen yoktur. Üzülerek söylemekteyiz ki yüz bin nüfusu ilçemiz sahipsiz bırakılmıştır. Bu yıllardır böyle devam etmektedir. İlçemizde an itibariyle iki bin on dokuz yılında son modern teçhizatlarla donatılan muazzam hastanemizde hiçbir ameliyat yapılamamaktadır. Yatalak hastaları Diyarbakır'a sevk etmektedirler. Maddi durumu olmayanlar bu konuda sıkıntı ve zorluk çekmektedirler. Siyasetçilerimize seslenmek isterim ki Silvan ilçemiz yabana atılacak bir ilçe değildir. Biz dernek olarak İlçe Sağlık Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüklerini görevlerini yapmaya davet ediyoruz. Acilen hemen hemen hiç doktor yok denecek duruma gelmiş hastanemize çare bulmalarını istemekteyiz. Ayrıca bu mükemmel hastanemizde aylardır asansör sorunu yaşanmaktadır. Sözün kısası, halkın mağduriyetine çözüm olarak en son çaremiz Sayın Vali Beyimiz Münir Karaloğlu'nun sesimizi duymasıdır. Söz konusu doktor eksiğimiz devam ederse dernek olarak bir heyet toplayıp Ankara'ya Sağlık Bakanlığı'na gideceğimiz elzemdir. Silvan halkının bilgisine saygılarımla.